SCR kaydediyor. SCR başla düğme.
Bu konumuzda rastladığım bir sorundur. Ne olur ne olmaz paylaşayım dedim. Bugün 8 Şubat tarihiyle Perşembedeyiz. Tarihi söylememin nedenine geleceğiz biraz sonra. Jieshuo Lite ekran okuyucu sonunda 46 olan bir sürüm. 46 mıydı? 40.06 mıydı? Öyle bir sürüm gelmiş bugün. Onu güncelledik. Jieshuo açılmadı.
Ana sayfa. One UI ana ekranı. SCR bir bildirim sayfa ayırıcı içinde.
Şu anda Talkback ile kullanıyoruz. A54 üzerinde One UI 6.0 Android 14. Yazılım ve cihazı belirteyim. Şunun için belirteyim. Siz Vivo, Oppo, Redmi ve başka markalar kullanıyor olabilirsiniz. Siz bu sorunu yaşamıyor olabilirsiniz. Ya da siz kullanmış olduğunuz A34, A serisi, S serisi cihazlarınızda bu sorunu yaşamamış olabilirsiniz. Onun için belirtiyorum. A54 One UI 6.0 Android 14 üzerinde ilerliyoruz. 8 Şubat tarihiyle ben Jieshuo'yu güncelledim. Belki 7-6 Şubat, 5 Şubat'ta da gelmiş olabilir. Ben bugün güncelledim ve bugün bu soruna rastladım. Kısıtlanmış ayar ki bunu birazdan göreceğiz. Kısıtlanmış ayar meydana geldi ki ben bu ayara izin vermiştim. Neyse, sorun değil. Biz bunu çok sorun etmeyeceğiz. Tamam. Jieshuo'muza bir giriş yapalım.
Sayfa 2/2. Web Shortcut Maker. TR, G, DS, Jieshuo Lite.
Ben Jieshuo Lite'ı basılı tutuyorum.
Jieshuo Lite, sayfa ayırıcı dışında. 2 hızlı seçenek. Uygulama bilgileri. Uygulama bilgileri. Yukarı gezinir. Düğme.
Şu anda uygulama bilgilerindeyim. Burada Redmi'den farklı bir şekilde kısıtlanmış ayarlara izin veriyoruz. Sizde de farklı olabilir. Tecno markasını, Vivo markasını, Oppo, Realme ya da farklı bir şey kullanıyor olabilirsiniz. Sizde daha farklı olabilir. Ben bunu Samsung A54 üzerinden detaylandırıyorum.
Uygulama bilgi. Diğer seçenekler. Düğme.
Diğer seçenekler. Görenler bunu 3 çizgi ya da 3 nokta gibi görürler. Ekran okuyucu diğer seçenekler diye okur. Tıklıyoruz.
Pop-up pencere. Kısıtlanmış ayarlara izin ver. Listede.
Kısıtlanmış ayarlara izin veriyoruz.
Parmak izinizi tarayın. Off. Parmak izi. Anahtar. Liste dışında.
Kısıtlanmış ayarlar parmak izinizi tarayın diyor. Parmak izimizi taramamızı istiyor bizden. Bu kısıtlanmış ayarlar belasına da Android 13 ile bulaştık ki ben bela diyorum. Bela olmayabilir. İyi bir şey olabilir. Ben öyle diyorum tabi. Ben bunu o şekilde söylüyorum da iyi bir şey olabilir yani. Parmak izimizi tarıyoruz. Parmak izimiz ekranda. A serisi. A30s ve üzeri cihazları kullananlar bilirler. Tarıyoruz.
Off. Kimliğinizi doğrulayın. Devam etmek için biyometrik kimlik bilginizi veya ekran kilidinizi kullanın. Parmak izinizi tarayın. PIN kullan. Jieshuo Lite için kısıtlanmış ayarlara izin verildi. Uygulama bilgileri. Yukarı gezinir. Düğme.
Evet. Jieshuo Lite için kısıtlanmış ayarlara izin verildi. Bizim bir videomuz vardı. Xiaomi için kısıtlanmış ayarlara nasıl izin veriyorduk? Sanırım Jieshuo Lite ile erişilebilir. Android 13 ve üzeri için erişilebilirlik kısıtlamasının çözümü adı altında mıydı? Evet, öyle bir videomuz vardı. Birkaç ay önce yapmıştık. Oluşturmuştuk o videoyu. Gerekirse onu kartlara bırakırım, izlersiniz. Neyse devam ediyoruz. Ben kısıtlanmış ayarlara izin verdim. Buradan çıkıyoruz. Burasıyla işimiz bitti.
Ana One UI ana ekranı. Web Shortcut Maker. Talkback kapalı.
Talkback'i kapatıyorum. Ayarladığım erişilebilirlik tuşuna
Jieshuo ekran okuyucuya hoş geldiniz.
basıyorum ve sesi duydunuz.
TR klavye. Jieshuo Lite. Bir bildirim.
Evet millet. Bu konumuzda mevcut cihazımız üzerinden tekrar etmek istemiyorum. Az önce cihazın modelini ve kullandığım yazılım sürümünü açıkladım. Mevcut cihazımız üzerinden bugün başımıza gelen erişilebilirlik kısıtlamasının çözümünü dile getirdik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olun. Videoyu beğenip paylaşın. Fikir ve soruları yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
One O. Bir ayarlar uygulama bilgileri. Tümünü kapat düğme. Bir ayar. 2 Seyşeller rupisi. SCR. 0B. 0. Başla düğme.